Orada da var. Aa, nasıl zıplıyor?
Bir sürü sincap var.
Vay be. Gerçekten öyle.
Arkadaşlar burası yoldan geçiyorduk. Bizim çok dikkatimizi çekti. Sincaplara bakın.
Çok güzeller.
Oynuyorlar resmen.
Baksana.
Ay ama bir, bir yandan da korkunç.
Koşuşturuyorlar resmen.
Burası arkadaşlar bizim çok dikkatimizi çekti. Osmanlı'dan kalma mezarlar çok fazla. Aa, nasıl oynuyorlar, şunlara bakın.
Bakalım. Çok güzeller.
Çok eski bir mezarlık.
Şunlara bakın, şunlara.
Sincaplar çok tatlı.
Dikkat edin, mezarlara basmayın. Arkadaşlar böyle mezarlar gördük.
Tam nerede? <laughs>
Mezarların üstüne bile basıyor olabiliriz.
Orada bak.
Aynen. Bak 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 bak.
Ay
Aha.
Çok minnaklar.
çok güzeller.
Arkadaşlar neyse konumuza dalmayalım. Böyle gezerken böyle Osmanlı'dan kalma bir sürü mezarın olduğu bir mezarlık gördük ve burasını size çekmek istedik. Ee, şöyle göstereyim. Çok değişik değil mi? Çok enteresan.
Çok eski bir mezarlık arkadaşlar ama çok iyi bakılmış. Yani en azından tertemiz.
Şöyle şöyle bakabilirsiniz. Yani şöyle simgelerine.
Baksana daha hala şişik burası.
Anneciğim yazılara bak.
Mesela bunun ne demek ne demek bu? Evet, Arapça. Böyle.
Yazılara bak. Burası arkadaşlar Biga Çavuşköy.
Şöyle göstereyim.
Çavuşköy mezarlığı yani burası. Ama çok eski.
Evet.
Yani çok şaşırdık. Bizim gerçekten çok dikkatimizi çekti.
Fatoş Yıldız İpek Kavak birazcık tırsıyorlar. Şöyle mesela mesela bakabilirsiniz.
Birazcık değil.
Biz anlayamıyoruz. Karasu ruhuna Fatiha.
Ne kadar değişik bir mezarlık.
Şöyle şöyle bastığımız yerlere dikkat etmeliyiz. Biz normalde böyle şeyler çekmiyoruz ama burası tarih diye düşündük. Hem mezarlığın yanı sıra tarih. Bakar mısınız arkadaşlar?
Sadece Arapça da değil. Bak daha farklı şeyler yazıyor.
Bakayım.
Aa, evet.
Şöyle bir dil. Okumayı bilen var mı bilmiyorum.
Zah imayet.
Şöyle mesela böyle mezarlar. E biz ilk defa gördük bunu.
Peki şu ne anlama geliyor acaba burada?
Size de göstermek istedik.
Orada da mezar var demek ki.
İşte.
Şöyle bir desen şuradaki mezarda da var aynısı.
Evet, bu çam ağaçları, çam ağacı gibi olan şey her yerde var. Bakın burada mesela fidan var. Acaba genç mi demek oluyor?
Belki de.
Şöyle.
Oradakinde de böyle yeşile boyanmış.
Bakın.
Şurada da var.
Şöyle.
Daha farklı var.
Şöyle. Dikkat edin, mezarlara basmayın.
Keşke kadınların daha çok mezarları sanırım şöyle renkli çiçek şeklinde yapılmış.
Öyle mi diyorsun?
Bakar mısın bu mezara?
Ya da küçük çocuklarınki de olabilir.
Bu Çavuşköylü mezarının bir şey var mı? Bakabilir misiniz bir yapay zekada?
Bakayım.
Arkadaşlar inanılmaz desenler var. Şöyle bakın ama mesela dikkat etmeniz lazım. Buradan mesela yürüyerek geçebilirsiniz. Çok basit, yol gibi zannediyorsunuz. Ama Böyle. Evet, şöyle basmayalım. Evet, burada bitiyor. Şöyle göstereyim size. Şöyle geçeyim. Şöyle. Bakın bunda da değişik bir simge var. Bunlar böyle birazcık da değişik. Şurası zaten komple Osmanlı ya da yüz yıl olduğu görünebilir. Yani en az bir yüz yıl var. Dikkat edin bak, aralarından geçin.
Her yerde mezar var gerçekten.
Aralarından geçmeye çalışıyoruz ama inşallah birine basmıyoruzdur.
Basmadığımızı düşünüyorum. Çünkü hep iki tanesinin arasından belli, belli oluyor.
Aynen belli oluyor.
İki tane şey olacak. Arkalı önlü. Şöyle mesela böyle bir şey var. Bunlar çok eski arkadaşlar bence. Şöyle bak, yeniler şurada. Onları görebiliyoruz.
Onlar ayırt ediliyor zaten ama.
Bunlar eski olanlar.
Aa, şurada bir asker, iki tane asker
Var mıymış bir anlamı?
Bakıyorum.
var sanırım. Bakın şurada üç tane de olabilir.
Dur şimdi oraya da hemen gidelim o zaman. Şehit mi diyorsun?
Şehit olarak.
Dur hemen gidelim oraya o zaman. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle.
Hepsinin başında bir de Hüvel Baki yazıyor.
Yok ya, öyle bilinen bir tarih falan vesaire bir şey yok.
Arkadaşlar siz biliyorsanız yazarsanız bize. Şöyle bakabilirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim.
Sakin, biraz da sakin.
Dur, orada o şeyin arkası boşluk. Hı.
Nasıl olabiliyor arkadaşlar?
Nasıl yani?
Bakın.
Oo.
O.
Ben bakmak istemiyorum oraya. Aa,
Bu mezar çökmüş mü yoksa
Oo, altı boş gerçekten.
yoksa bir şey mi çıkartmaya çalışmış arkadaşlar?
bu sefer gerçekten kalbim durabilir.
Sakin ol, sakin ol, bir şey. Ee, belki de hayvan kazmıştır, bilmiyoruz ki.
Belki de sincaplar falan var ama
Ama tabii tarihi eser de olabilir. Bizim bildiğimiz şeyler. Şimdi şöyle de var.
Ben oraya bakmadan geçmek istiyorum.
Burası herhalde şehitlik Fatoş'un dediği gibi.
o milattan önce altıncı yüzyıla tarihlenen bir, yani milattan önce altıncı yüzyıla tarihlenen ve Polixena'nın kurban edilmesini betimleyen figürsel anlatımlı bir lahit bulunmuş deniyor bu köyde.
Söyle bakayım. Ha. Milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren olan bir mezarlıktan bahsediyoruz.
Ben mezarla ilgili bir şey sandım.
Bu bir
Bunlar normal. Bu şu anda bunlar normal olanlar ama şehitlik yok herhalde Fatoş.
Şehitlik şunlar.
Neler?
Şunlar.
Nerede?
Bunlar diyor.
Ha, yok ya. Aa, bu değişik yapmışlar gerçekten bunu.
Aynen.
Ama bu gibi vardı gene birkaç tane daha normal.
Evet. Bu şehit değil ya. Bence.
Yok değil bence de değil. Normal mezarlar bunlar da öyle.
Hı hı. Şöyle yenilenenler olmuş.
Ama aralarda bakarsan Emir'in şuralarda çökük yerler falan var.
Evet, şuralarda çöküklü de var.
Baktığında. Büyük bir alan.
Onlar belki de şu anda daha devam ediyordur açılmaya.
Belki de.
Arkası da doğru yenilik. Oraları göstermiyoruz ama buraları tarihi gerçekten şunların anlamlarını bilen özellikle şu simge çok var her mezarda.
Aynen yeni oralar.
Evet.
Çam ağaçlarından mı geliyor acaba burası? Çam çünkü.
Ama küçük fidan olanlar da var mesela.
Hepsinde var, hepsinde.
Mesela bu büyük herhalde insan.
Farkı ne?
O artık büyümüş, ağaç olmuş.
Belki de.
Ötekiler de fidan galiba.
Mesela bak orada daha farklı bir şey var.
Şu mesela delikli. Bunu ilk defa gördük. Hiç yoktu. Böyle ve karşısında da böyle bir simgesi var.
Hepsi farklı yani.
Şöyle bir simgesi var.
Ve bazı yerler yanmış bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, ben orman temizlerken mi?
Bak şu renkli renkli yaptıkları mezarlar var ya. Onların haricinde daha eskiden direkt betonla yapılmış olanı var. Orada en eskisi.
Şu hepsi aynı ya.
Hepsi çok eski.
Hepsi çok eski. Şöyle gidelim.
Gerçekten enteresan ya.
Arkadaşlar Çanakkale'nin her tarafı değişik değişik tarihi şeyler kokuyor. Hani her dönemden var.
Aynen.
Milattan önce onuncu yüzyılda da var, beşinci yüzyılda, ikinci yüzyılda da, bin altı yüzde de var.
Her köyde farklı bir şey
Hani her dönemden bir şeyler var.
var.
Hep yaşamış çünkü burası doğal limanlarıyla meşhur bir yer. O yüzden her zaman olmuş.
İnsanı bir yandan çok huzurlu hissettirip bir yandan çok değişik hissettiriyor.
Evet, insanın içini işte hepimizin sonuç olarak gideceği yer
Toprak
Burası tabii ki de.
burası. E, herkes bir gün buraya
gelecek.
gelecek.
Herkesin ziyaret edeceği bir yer.
Mecbursun, bakın şöyle.
Şu an mezarların üstündesin mesela.
Bunlar da hayvan.
Değilim.
Orada.
İkisinin arası.
Orasında.
Arası. Böyle. Böyle simgeler var. Bunlar yeni yapılanlar.
Bu belki ağaca doğru duruyordur da şunlar ikisi falandır.
Şöyle son bir mezar taşı göstereyim. Bu Hüvelbaki Ahmet kızı Hatice Karasu ruhuna Fatiha. Bu yeni yazılmış gibi duruyor ama eski taşlar şeklinde yapılmış.
Eski. Renkli yapılmış zaten. Yani eski olduğu belli bir noktada.
Arkadaşlar burası böyleydi. Milattan önce altıncı yüzyıla dayanıyormuş tarihi.
Değişik yanlış yerler var.
Böyle. Şöyle sıfır beşte.
Hayvanlar var.
Bir şey söyleyeyim mi? Az önce şuradaki dağ.
Canlılar var.
Aa, hiç sincap gözükmüyordu ama kendi kendine aşağı indi yukarı çıktı. Sincap şimdi yukarıda.
Korktun mu?
Korktum ama şimdi sincap yukarıda.
Tamam, o zaman arkadaşlar kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.